Akıncı e, yüksek teknoloji bir makineden çok daha ötesi. Elektroniklerden, yazılımlardan, mekaniklerden oluşan bir şey olsa da bizim için ruhu var. O ruh da şu, semalarımda hür ve bağımsız olacağım milletimizin iradesinin ifadesi. Havacılıkta akamete uğratılmış serüvenimizin yeniden doğuşunun hikayesi. Herkes güç vermeye hazır mı? Akıncı inşallah milyonlarca saat görev yapacak, ülkemizi koruyacak. Yahya Kemal'in şiirindeki gibi bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Bizimki biraz delilik hakikaten. Akıncı yüksek teknoloji bir makineden çok daha ötesi. Bizim için ruhu var. O ruh da şu, semalarımda hür ve bağımsız olacağım milletimizin iradesinin ifadesi. Bizimki biraz delilik hakikaten. Evet, hadi gidelim. Tabii ara ara aksaklıklar olsa da bütün bu denemeler onun için yapılıyor. Aksaklıkları görmek için yapılıyor. E, ne kadar bilgisayarla hesaplatsanız da yanlışlıklar olabiliyor.
Son bir haftadır yaklaşık bir saat, iki saatlik e, uykuyla idare ediyoruz.
Kaç kaç şu anda? X M L niye düzelmiyor? Hemen başlayalım lütfen, hadi. Bu yüzmeyi öğrenmeye benziyor biraz. Hadi hızlı. Denize atlamadığınız sürece yüzmeyi öğrenemiyorsunuz. Herkes güç vermeye hazır mı?